Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda Adventure Time Distant Lands hakkında konuşacağım. Bunun yanında bir de yeni dizi çıkma ihtimali var. Bu sıralar gündemde bu konu. Onun hakkında da konuşacağım. Tabii öncelikle Distant Lands. Özellikle Finn ve Jake'in son macerasını anlatan bölümün incelemesini yaptığımda bu bölümün son bölüm olup olmadığı çok soruldu. Dördüncü bölüm çıkacak mı? İptal mi edildi? Ne zaman çıkar? Bu soruların cevaplarını size vermeye çalışacağım. Video hoşunuza giderse like atabilirsiniz ve bu tür çizgi film haberlerini, dizi incelemelerini ve eğlenceli içerikleri seviyorsanız da abone olabilirsiniz. Şimdi başlayalım, iyi seyirler. Şimdi normalde Finn ve Jake'in son macerasının anlatıldığı bölüm bu dizinin dördüncü ve son bölümü olacaktı. Fakat üçüncü bölüm olarak yayınlandı. Bu olaydan sonra bazı yorumlarda diğer bölüme H B O Max bütçe vermediği için iptal olduğunu söyleyenler olmuştu. Ben buna şaşırmıştım. Adventure Time sevilen bir seri ve bu yapım harcadıkları paradan zarar etmeleri çok düşük bir ihtimal. İptal olması için bir sebep yoktu. Elbette bence eski Adventure Time'ın tadını vermese de yine de iyi bölümler çıkardığını söylemem lazım. Dizinin durumu kötü değildi sonuçta. Yani son bir bölüm kalmışken bu bölümün iptal edilmesi çok saçma olurdu. Hepimizin merak ettiği Finn ve Jake'in macerası için bu bölüm ve onun yerleri değiştirildi sadece. Bir bölüm olduğuna bakmayın çünkü her bölüm beş altı ay aralıklarla çıkıyor. Yani Finn ve Jake için dördüncü bölüme kadar uzun süre beklememiz gerekecekti. Bu yüzden de bir bölüm geriye almışlardır. Hem ben bu iptal edilme durumuyla ilgili bir kaynak da göremedim. Bu nedenle dördüncü bölümün de geleceğini düşünüyorum. Tamam, bunu açıkladığıma göre dördüncü bölümde neler olacağını konuşabiliriz. Zaten bilenler vardır ama bilmeyenleri de açıklamış olayım. Dördüncü bölüm Wizard City, deneyimsiz bir büyücü okulu öğrencisi olarak başlayan Naneli Uşak karakterini konu alarak bizi en başa götürüyor. Ancak kampüsteki gizemli olaylar Naneli'ye ve onun geçmişi üzerinde şüphe uyandırmaya başlayınca mistik sanatlarda ustalaşmak ve masumiyetini kanıtlamak için elinden geleni yapmalıdır. Bu bölümün konusu böyle. Ben merak ediyorum. Peki bu bölüm ne zaman çıkacak? Bununla ilgili resmi bir açıklama gelmemekle birlikte bazı tahminlerde bulunabiliriz. Distant Lands'in ilk bölümü Haziran iki bin yirmide çıkmıştı ve ondan beş ay sonra Kasım ayında da ikinci bölüm geldi. Üçüncü bölümde ikinci bölümden altı ay sonra yayınlandı. Yani bu boşlukları hesaba katarsak dördüncü bölümde H B O Max'e Ekim-Kasım gibi gelir. En geç Aralık'ta diyorum. iki bin yirmi ikiye kadar sarkmaz muhtemelen. Tabi dediğim gibi bu doğrulanmadı, o yüzden kesin değil. Finn ve Jake'i görmeye devam edeceğim. Hop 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 hop. Şimdi ben Distant Lands hakkında konuştuğum ses kaydını önceden yapmıştım. Yeni haberler geldiği için ses kaydının bundan sonraki kısmını kesiyorum ve yeni ses kaydıyla devam ediyorum. Yeni gelişmeleri anlatacağım. yirmi üç Temmuz'da Adventure Time Distant Lands'in yeni bölümü Wizard City hakkında panel kurulacak Comic Con başladığı için. Burada tabi diğer yeni diziler ve yeni sezonlarla alakalı birçok konu konuşulacak ama bizim konumuz Adventure Time. Yani yirmi üç Haziran'da yeni bölümle ilgili daha çok bilgi alacağız. Seslendirme kadrosu açıklanır, belki yayın tarihi ya da en azından iki bin yirmi bir sonbaharında falan derler. O şekilde bir tarih açıklanır.
Bu tür bilgiler gelecek yeni bölüm hakkında. Hatta ufak bir ihtimal de olsa videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim yeni bir dizinin çıkacak olmasını doğrulayabilirler. Çünkü bu durum bu videonun yapıldığı tarih itibariyle kesin değil. Bunları ileride göreceğiz. Neler konuşulduğu hakkında video yapmaya çalışacağım. O zamanlarda müsait olursam tabii ki. Siz de takipte kalın. Distant Lands bu kadardı. Başka bilgi yok. Şimdi şu yeni dizi muhabbeti neymiş onu anlatayım sizlere. Geçenlerde Cartoon Network Adventure Time Fiona ve Cake için bir proje başvurusunda bulunmuş. Bu ismi bir ticari markaya dönüştürmek için başvuru yapmışlar yani. İşte bu durum Adventure Time'da daha önce gördüğümüz Fiona ve Cake karakterlerinin anlatıldığı yeni bir dizi için ipucu olabilir. Bu başvuru Powerpuff Girls için de yapıldı. Büyük bir hayran kitlesine sahip bu iki seri için Cartoon Network yeni projelere imza atıyor. Tabi bu projelerin dizi mi, film mi, mini dizi mi olacağı hiç belli değil. Trademarkia isimli sitede Fiona ve Cake ile Adventure Time markasının bilgilerine baktığımızda bunun bir multimedya program serisi olduğu söylenmiş. Komedi, aksiyon ve macera içeren multimedya program serisi. Yani bu bir çizgi roman da olabilir, oyun da olabilir. Bunun gibi başka bir şey de olabilir. Dizi olacağı hakkında kesin bir şey yok yani. Ben ne düşünüyorum? Bu kadar zahmete girmişler, bu ismi markalaştırmışlar. O kadar da uğraşmışken dizi yapsınlar, tam olur. Bence bu isimden mini dizi veya normal bir dizi çıkar. Ve daha önce dediğim gibi yirmi üç Temmuz'daki Comic Con'da bunun açıklamasını yapabilirler. Distant Lands'in son bölümü Wizard City olacak ve ondan sonra ne olacağı belli değilken yeni bir proje için başvuruda bulunmuş olmaları bence bu projenin bir dizi olacağına dair kanıt. Hepsi bu kadar. Bu konu bir doğrulansın. O zaman dizide neler olur, nasıl olur, beklentim neler gibi soruları da cevaplandırırım. Şimdi kesin bir şey olmadığı için erkenden havaya girmeyelim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Wizard City'den beklentileriniz neler? Yeni bir dizi çıkarsa bu dizi nasıl olur? Serinin biraz suyu çıkmış gibi mi olur yoksa başarılı bir dizi mi olur? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.